Merhabalar arkadaşlarım, kardeşlerim, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Atomic Heart Türkçe yama güncellendi GameLoop tarafından. Ben de bunun videosunu çekiyorum. Altına da linkini paylaşıyor olacağım sizinle. Benim ve Discord, benim ve GameOlog, yani GameLog'un sitesini bu forumlar kısmında şey yaparsanız sizleri çok seviyorum diyoruz. Eğer ihtiyacı olan varsa diyoruz. Buradan indir. Şifresi burada yazıyor. Yama düzenlenmiş makine çevirisidir. Türkçe yama V2 olarak güncellenmiştir. Ancak Türkçe yamayı %100 bitirilmiş oyunda test etmediğim için bazı yerleri göremedim. Gördüğünüz hatalı bir yer olursa bana, yani GameLog'a buradan söylüyoruz yani. Bu şekilde güncellerim diyor. Çok da iyi bir insan. Artık Game Pass, Xbox Game Pass ve Steam de hepsini şey yapıyor, kapsıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben de buradan indirdim. Güvenilirdir. Buraya geliyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra işlem tamam oluyor. Bilginiz olsun. Sizler de ne yapıyorsunuz abi? Beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum diyoruz. BayrocktV'de kalıyoruz. Hoşçakalın. Canınızı yerim.